Evet, bu sene sekize geçen kıymetli öğrencilerim. Ee, şimdi biliyorsunuz e, normal şartlar altında otuz bir Ağustos'ta okullarımız yüz yüze eğitime açılacaktı. Fakat e, Covid on dokuz tedbirleri kapsamında yirmi bir Eylül'e kadar uzaktan eğitim sürecine geçildi. otuz bir Ağustos itibariyle yüz yüze olarak sadece sekizinci sınıf ve on ikinci sınıflara e, destekleme ve yetiştirme kursları adı altında yüz yüze eğitim başlayacak. E, şimdi sizlere kurs başvurusu nasıl yapılacak bununla alakalı e, video çekiyoruz. E, öncelikle Google'a giriyorsunuz. Google'da e-kurs yazdığınızda zaten buradan hemen çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra e-kurs meb nokta gov nokta tr adresini. Çünkü bununla alakalı birçok adres çıkacak. E-kurs meb nokta gov nokta tr adresi olan bölümdeki sekmeye tıkladığımızda bizi e, destekleme ve yetiştirme kurslarının sayfasına yönlendiriyor. Buradan e, öğrenci girişi var. En sağ üst köşede mavi e, ekranlı olan. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra üç tane bölüm geliyor. Bu üç bölümden e-okul öğrenci girişi bölümüne tıklıyoruz. Ee, burada güvenlik kodu, yani gerekli bilgileri dolduruyorsunuz. Ee, biz bir tane öğrencimizin T C kimlik numarası, öğrenci numarası ve e, cilt numarasını temin ettik. Bu öğrenciyle alakalı e, örnek olması bakımından giriş yapacağız. Evet, burada T C kimlik numarasını, e, işte öğrenci numarasını ve cilt numarasını giriş yapıyorsunuz. Girdiğimizde böyle bir ekran çıkıyor. Sağ sol üst köşede şurada öğrenci işlemleri var. Buna tıklıyorsunuz. Tekrar öğrenci işlemleri bölümü geliyor. Tekrar buraya tıklıyorsunuz. Buradan kurs başvuru işlemleri diyor. Kurs başvuru işlemlerini tıkladığınızda e, yukarıda isminiz e, ve aşağıda hemen seçecek olduğunuz dersler ve sonrasında da öğretmenler, başvuran öğretmenleri görüyorsunuz. Hangi öğretmenden kurs almak istiyorsanız e, o öğretmeni seçiyorsunuz ve dersi kurs listesine ekle diyorsunuz.
Dersi kurs listesine ekle dediğiniz andan itibaren e, daha sonra hemen aşağıda örnek veriyorum. Buradan e, ders kurs listesine ekle dediğimde aşağıda gördüğünüz gibi e, o ders siz seçmiş oluyorsunuz. Ve hangi öğretmenden alacağınızı seçmiş oluyorsunuz. Böylelikle e, kurs başvurusunu yapıyorsunuz. Burada anlaşılmayan bir durum sanırım yok.
Evde yapamaz. Evde yapamazlarsa buraya gel.
Evde ya da e, okula gelme imkanları olan okulda gelerek e, biz yardımcı olabiliriz. Kurs başvurularını yapabiliriz. Şimdi bu birinci videomuz. E, ikinci videoda da genel bilgilendirme yapacağız kursla alakalı. E, ikinci videoda görüşmek üzere.